Şu anda hangi koşullarla çalışıyorlar, kadro yerine ne verildi ve ne talep ediyorlar, bunları konuşacağız. Taşeron Belediye İşçileri Birliği'nden, yani TABİB kısa adıyla Hazım Çetin'le konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz programımıza. Ben sizi duyamıyorum fakat.
Geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor sesiniz. Tamamdır. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Yani TABİB'in ne talep ediyor onu konuşacağız sizinle ama önce 2018 yılında kadro vereceğiz diye bir söz verildi size, öyle biliyorum. Ondan sonra ne oldu? Kadro talebi yerine getirildi mi? İsterseniz buradan başlayalım konuşmaya.
Öncelikle iyi yayınlar. Biz aslında 2015'te başladı bu aldatmaca diyelim. 2015 yılında Çalışma Bakanlığı bir genelgeyle taşeron işçilere belediyelerde sendikalı olma hakkı verdi. Ama orada da kendisi şartlarını belirleyerek yüksek hakem toplu sözleşmeleriyle çalışma koşullarıyla bir koşullu sendikalı olma hakkı verdi. 2017'de tam toplu sözleşme bitecekken bu sefer de kanun hükmünde kararnameyi çıkartarak bir nevi ikinci kez bir aldatmacaya gitti. 2018'de Nisan 2'sinde belediye şirketlerine aktarılan işçiler o yapılan yüksek hakem toplu sözleşmesiyle 1-2 yıl daha serbest toplu sözleşme hakkı verilmeden %4'lerle çalışması sağlandı.
Evet.
2 yıl %4 %4'lerle devam etti. Biz bu tabibin doğma nedeni de aslında buradan başladı. 2018 yılında geçiş yaparken belediye taşeron işçileri çalıştığı yerlerde %4 artı %30 fazlaları çarpanları falan da vardı taşeronda çalışırken. Bunlar da ortadan kaldırıldı. Yani resmen asgari ücret seviyesine bütün Türkiye belediye şirket işçilerini geçirmiş oldular.
Evet.
<coughs> Bir su içebilir miyim?
Tabii tabii, buyurun. <laughs> Buyurun. Evet, konuğumuzla konuşacağız. Taşeron Belediye İşçileri Birliği'nden Hazım Çetin'le konuşuyoruz. 2015'te aslında bu aldatmaca başladı dedi. Evet, hazır şu an tekrar galiba.
Evet.
Maalesef. <laughs>
Şimdi 2015'te başladı dediniz. Şöyle anlıyoruz. Aslında size kadro verilmedi. Dolayısıyla siz de TABİB olarak bir araya geldiniz.
Evet.
Şimdi isterseniz TABİB'le devam edelim. Yani TABİB ne yapmak istiyor, nasıl örgütleniyor, biraz bu konuyu dinleyelim.
Ya TABİB ne yapmak istiyor? TABİB Türkiye'deki tüm belediye şirket işçilerini bir araya getirerek siyasi görüşü ne olursa olsun bir araya getirerek kadro talebini, norm kadro talebini ve bu mağduriyetin ortadan kaldırılması için bir araya geldi.
Evet.
Yarın da İstanbul'da arkadaşlarımızın güzel bir eylemiyle bir ikinci, aslında bu ikinci ama biz çok umutluyuz. Yarın büyük bir kitlesel bir eylem olacak. Biz de Ankara'da yapacağız bunun akabinde. Bunun örgütlemesini yapıyoruz şimdi. Yani bizim tek amacımız siyasiler siyasetini yapsın. Biz belediye şirket işçileri de hiç kimsenin siyasi görüşüne bakmadan işçileri bir araya getirerek ortak paydada buluşturup bu mağduriyeti ortadan kaldıracak ortak mücadele alanlarını yaratmak. Amacımız sadece ve sadece kadroyu alabilmek.
Evet. Siz şimdi bir sendika değilsiniz. Dolayısıyla şunu soracağım size. Yani nasıl örgütleniyor? Mesela nasıl bir araya geliyor? Nasıl karar alıyor TABİB?
WhatsApp gruplarımız var, sosyal medya ağlarımız var. Twitter'da her il kendi tabiplerini kurdu. Bunun üzerinden örgütleniyoruz. Sürekli telefonlaşıyoruz. Birbirimize gelip gitme imkanımız varsa gelip gidiyoruz. Yani bu şekilde sürekli fikir alışverişinde bulunarak o illerde yapılan toplu sözleşmeleri de birbirimize sürekli bilgi paylaşımı yaparak hem toplu sözleşmeleri takip ediyoruz, hem de yapılacak işte etkinliklerle alakalı bilgi paylaşımı yapıyoruz. Şu an büyük bir ağ oluştu. Bunu da önceden görmüyordu kimse. Şimdi görmeye başladılar. Bu bize kadroyu getirecek. Çünkü biz çarşamba ve cumartesi günleri de Twitter etkinliği falan yapıyoruz. Saat 9'da. Büyük ivme yakaladı bu yaptığımız etkinlik. Görmeyen gözler görmeye başladı. Milletvekilleri görmeye başladı. Muhalefet milletvekilleri görmeye başladı. Şu anki iktidar ve iktidarın yardımcısı olan MHP'nin milletvekilleri görmeye başladı. Bunu yandaş kanallarda göstermeye başladı.
Hı hı.
Ya bu demek oluyor ki biz doğru yoldayız. Bu kadro meselesini biz işçiler kendi öz gücüyle bunu çözecek diye düşünüyoruz yani.
Hı hı. Sizden özetlemenizi istiyorum. Yani kadro talebiniz var ama yani nasıl bir çalışma ortamı aynı zamanda istiyorsunuz? Hani sanırım evet kadro ama yetiyor mu acaba bu çalışma istemi bakımından?
Evet. Şimdi, 2002 yılında gelen iktidar bütün belediye ve kamuda taşeronlaşmanın önünü açtı. En son kadro 2006'da bir norm kadro yasasıyla bir kamuda kadro verdi. Ondan sonra bütün işçileri taşeronlaşmaya doğru itti. Biz burada nasıl kadro istiyoruz? Biz şu an kadrolarla aynı iş yapıyoruz belediyelerde. Biz belediyelerde çalışırken ve bu kadrolu arkadaşlarla aynı işi yapıyorken onların toplu sözleşmesine direkt dahil olacağımız norm kadro yasasını istiyoruz. Bununla beraber tediye hakkını istiyoruz. Yani kamu ikramiyesi dediğimiz tediye ikramiyesini yasanın bize verilmesini gerektirdiği söylemesine rağmen alamıyoruz. Mahkemelerde sürekli 2 yıldır, 3 yıldır mahkemelerde oyalanıyoruz. Onların sosyal haklarına, iş güvencesine, yani neyi varsa bu kadrolu arkadaşlar neyi varsa biz de bunlardan yararlanmak istiyoruz.
Evet.
Meclis açılacak. Meclise de gideceğiz. Bazı milletvekillerinden özellikle Niğde Milletvekili, CHP Milletvekili, Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'den çok nazik bir şey aldık, davet aldık. Onun yanına gideceğiz. Ve bazı milletvekillerinden davetler, onların yanına gideceğiz. Mecliste bunu gündeme taşımaları için kanun teklifleriyle bir basınç uygulayacağız. Yani bu gitgide artan bir talep olacak aslında.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum ben Hazım Çetin programı katıldığın için. Kolay gelsin hepinize.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.